Son haberler bende.
Gel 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 anlat çabuk, ne oldu ayol?
Şimdi son haberler ne oldu biliyor musun?
Nerede Bekir'in nişanlısı?
Bismillahirrahmanirrahim.
<laughs> Şimdi beklediğimiz an geldi galiba.
Ne beklediğimiz an?
Ay.
Tövbe estağfurullah.
Şimdi Bekir, e, Bekir İpek nişanı sürüyor.
Heh.
Bekir İpek nişanı sürüyor. Tamam, inşallah sürer, bozulmaz.
Evet. Bugün on üçüncü gün.
Ama bir hareketi vardı İpek'in. Aha böyle bir yaptı, özür dilerim.
Ee,
Ay.
öyle mi yaptı?
İpek Bekir'e bir hareket yaptı. Sandalye bir devirdi. İpek bir fırladı. Ama şimdi hiç kıvırma.
Yok canım.
Şimdi yok, hiç kıvırma. Yok yok, hiç kıvırma Bekir abi.
Benimle karıştırma ya.
Ben gördüm.
Boş ver, yalan söylüyorsun.
Çok acayip şekilde kızdırdın. Herhalde galiba son gidişi.
Ya sen, sen ne kadar senaryocusun ya.
Yok abi, gördük.
Vallahi sen dört tane film senaryosu yazarsın.
İpek, İpek Hanım nerede?
Gelecek o şimdi.
<laughs> Bak ne
Gelir o.
Tekrardan sonra.
diyorlar? Nişan game over diyorlar.
Bak bende bu cesaret var, sende bu cesaret.
<laughs> Nişan game over.
Ama bir saniye, arkada yüksü çıkartmaya çalıştı bak.
Bak sen hayatında bu cesareti yapamadın. Bir dakika.
Barınağından çıkartamadı. Galiba şişmiş barınağı.
He?
Çıkarmaya mı çalıştı?
Evet, aynen böyle yapmaya çalıştı. Oradan sana atmaya çalıştı. Sen görmedin. Haberler bende. Ben gördüm.
Bir şey söyleyeyim mi? Bir sus.
Buyur.
Bak ben cesaret ettim böyle taktım ama sende böyle böyle alma cesareti bile olmadı.
Bende de öyle bir şey yok ki.
Ya olmaz ki.
Bende öyle bir şey yok.
Çünkü yüreği olmayanlar hep burada konuşuyor, dikkat ediyorum. Hep böyle car car car, bayan olsun erkek olsun car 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 konuştular. Milletin duygularını oynuyorlar, car car konuşuyorlar. Önemli olan abi bunu takmak bak.
Bekir abi onu taktığın zaman, hayır hayır öyle değil. Onu taktığın zaman sonucu getireceksin.
Bak billboardlarda, bak billboardlarda yazı var değil.
Bir saniye.
Ben lafa değil icraata bakarım. Ben icraata bakarım, lafa bakmam.
Tamam, icraatın sonu ne zaman?
Sen gör bekle.
İcraat, nişan değil.
Ya kardeşim bir şey sorup.
Sonuç, nikah masası. Ne zaman?
Ya Yusuf, ya beni güldür.
Bak diyorsun ki sonuç diyorsun bu. Kıvırma.
Daha dur ayol, yüzüğü attı kadın gittiyse daha ne nikah?
Ya
Bir otur bakayım Yusuf, otur.
Ne?
sen bekle bekle.
Oturun otur.
Tamam, halledecek onu orada.
Nerede İpek?
Bir dakika, bir dakika bekleyin. Ne dedin Nevin? Mikro, ha, mikrofonuma.
Başında demiştim ben size, çakma nişanlı onlarınkisi. Hep sonunda başarıya asla
Yok canım, çakma değil.
Sen, senin
ulaşamayacaklar.
Öyle deme.
gibi mi?
Ayrılıkla sonuçlanır demiştim.
Sen, sen otuz kişi geldi, sen koltukta boş kaldın Nevin.
Samimiyet yok çünkü aranızda. Çakma kendisi
Öyle demeyin.
Atkı getir.
çakma nişanlık.
Ne çak, onu sen cesaret bile edemedin. Hani Musa'nın aşkından ölüyordun. Ne oldu?
Şimdi şey mi?
Ben aşka inanmıyorum ki. Ulaşılmaz bir kadın oldum, her fırsatta söylüyorum.
Nasıl ulaşılmaz?
Evet.
Üç basamaklısın ya.
Ulaşılmaz kadınım ben.
Yani gören de yüz seksen, hayır gören de yüz seksen basamaklı merdiven yürüyen merdivensin sen ya.
Sen de ulaşamadığın için böyle trip atıyorsun. Artık evliliğe gidemem. Bunlar evlilikle sonuçlanmaz bunların ikisi.
Kireç kuyusuna düşmüşsün Nevin, hele bir gözlerine baksana.
Umutsuz vakasınız. Asla başaramazsınız evlenmeyi.
Güzel konuşun, güzel konuşun.